Dünya hayatına razı olmak ne demektir? Dünya hayatına razı olmak, insanın ahiret hayatını göz ardı ederek tüm planlarını sadece dünyaya göre yapması ve sadece bu dünya için yaşamasıdır. Bu kimseler yaklaşık 60-70 yıl süren dünya hayatını sonsuz ahiret hayatına tercih ederler. Dünya binlerce eksiklikle doluyken cennette kusursuz ve sonsuz bir hayat olduğunu unuturlar. Dünya hayatını yakın, ahiret hayatını uzak gördükleri için öncelikle kendilerince dünyanın tadını çıkarmak isterler. Ancak burada yaptıkları en büyük yanlış, bir yandan dünya hayatını yaşarken bir yandan da ahiret için hiçbir hazırlık yapmıyor olmalarıdır. Oysa ahireti hedefleyen insanlar hem dünya hayatının nimetlerinden hem de cennetin güzelliğinden yararlanabileceklerdir. Sadece dünya hayatına razı olan kimselerse yalnızca dünyadan istifade edebilecek ama ahirette azapla karşılaşacaklardır. Kur'an'da dünya hayatına razı olanların alacakları karşılık şöyle bildirilmiştir. Bizimle karşılaşmayı ummayanlar, dünya hayatına razı olanlar ve bununla tatmin olanlar ve bizim ayetlerimizden habersiz olanlar. İşte bunların kazandıkları dolayısıyla barınma yerleri ateştir. Kendilerini yaratanı unutup hırs içinde dünyaya bağlananlar yaptıklarının karşılığı olarak sonsuz nimetlerle dolu bir yaşamı kaybedeceklerdir. Üstelik dünyada hırsla bağlandıkları bu değerlere ahirette sonsuza kadar tek bir an dahi sahip olamayacaklardır.